Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Geçen hafta konuşma kanalında, yani Speak German with Me kanalında ki ismini değiştirdim onun. Çünkü Deutsch Cafe adında bir şey oluşturmak istiyorum. Dolayısıyla bu sebeple e, Deutsch Cafe Sprechen olarak değiştirdim. Hala değişmemiş olabilir ama e, yakın zamanda değişecektir. Logosunu falan değiştirdim. O kanalda e, yayınladığım bir video vardı. O videonun şimdi çözümlemesini yapacağız. Yarın da videonun devamı var. Onun konuşmasını ve çözümlemesini yapacağız. Haydi başlayalım. Guten Tag. Bu arada e, aşağıdan e, açıklamalar kısmından e, diğer kanaldaki videoya ulaşabilirsiniz. Onun linkini aşağıya bırakacağım. Guten Tag, Herr Bode. Schön, dass Sie da sind. Diyor ki merhaba, günaydın, e, pardon, iyi günler Herr Bode. Schön, ne kadar güzel ki siz buradasınız. Guten Tag, Herr Doktor Stürmer. Danke für die Einladung. Bakın, danken für. Danke für die Einladung. Teşekkür ederim davet için. Zum Gespräch. Konuşma daveti için. Ee, konuşma daveti için teşekkür ederim diyor. Ich freue mich, hier zu sein. Bakın iki fiil var. İkinci fiilin başına zu geliyor. Ich freue mich. Ben çok memnunum. Hier zu sein. Okay? Sich freuen. Bu fiil refleksif bir verb. Sich freuen. Setzen Sie sich doch. Lütfen oturun. Setzen Sie sich doch. Buradaki doch işte lütfen anlamına. Setzen Sie sich doch. Buyurun lütfen, oturun lütfen gibi. Möchten Sie etwas trinken? Bir şey içmek ister misiniz? Bir şey içmek ister misiniz? Modal verb başa geldi, soru oldu. Fiili de sona attı. Bir de burada setzen var, bir de sitzen var. İ'li olan. İ'li olan e, oturu, oturuyor pozisyonda olmak, olmak. Mesela ich sitze hier. Burada oturuyorum. Ama ich setze mich dediğimiz zaman ayaktayım, oturacağım anlamında. Burada da adam ayakta, lütfen buyurun oturun diyor. Oh ja, sehr gern ein Wasser. Bir şey içmek ister misiniz dedi ya. O da diyor ki ya tabii tabii e, lütfen bir su. Sehr gern ein Wasser. Wenn es möglich ist. Eğer mümkünse. Wenn ne yaptı? Fiili sona attı. O eğer mümkünse. Buradaki o ne? Joker gibi. Mesela e, es ist e, warm dediğimiz zaman o hava oluyor. Wetter. Mesela e, es ist zwölf Uhr dediğimiz zaman saat oluyor. O saat on iki gibi. Burada da o mümkünse Bir su alabilirim diyor. Mümkünse de yani bu her her zaman bir e, özne kullanacağımız anlamına geliyor. Eğer bulamazsak özneyi es koyacağız oraya. Yani bizde Türkçe'de olmayan bir şey bu. Mesela eğer mümkünse de bir bir şey kullanmıyoruz biz. Ama burada Almanca'da o eğer mümkünse şeklinde kullanacağız. Devam. Kein Problem. Hier bitte schön veriyor suyu. Vielen Dank, teşekkür ederim. So, Herr Bode. Ihre Bewerbungsunterlagen haben uns richtig gut gefallen. Bakın şimdi buradaki özne kim? Yani işlemi yapan kim? Bewerbungsunterlagen. Yani sizin diyor. Ihr sizin demek. Ihre demiş. Çünkü Bewerbungsunterlagen plural yani çoğul die. Ihre Bewerbungsunterlagen haben uns richtig gut gefallen. Bizim hoşumuza gitti. Ne? Hoşa giden şey ne? Sizin başvuru e, Unterlagen, işte başvuru formlarınız, başvuru belgeleriniz bize gefallen olduğu gibi çevirebiliriz. Yani bizim hoşumuza gitti. Gerçekten iyi geldi bize yani hoşumuza gitti. Yani bu şekilde çeviriyoruz. Tam olarak e, direkt Übersetzung yaptığımızda güzel bir çeviri olmuyor. Burada neyi bileceğiz? Gefallen fiili haben'la yapılıyor. Haben gefallen şeklinde. E, normalde de gefällt. Es gefällt mir gut. Mesela benim hoşuma gider. Es hat mir gut gefallen. Benim hoşuma gitti. O. Burada çoğul olduğu için haben'la yapmış. Devam. Bununla ilgili sorunuz olursa aşağıya yazın. Ee, belge falan bulabilirsem eğer internetten alıştırma atarım. Und wir haben Sie eingeladen. Sizi davet ettik. Ne için? Um Sie noch ein bisschen besser kennenzulernen. Um Sie, sizi kennenzulernen. Tanımak için. Bakın um zu. Kennenlernen ayrılabilir bir fiil olduğu için araya geldi zu. Sizi tanıyabilmek için, nasıl tanıyabilmek için? Noch ein bisschen besser. Biraz daha iyi tanıyabilmek için sizi davet ettik diyor. Erzählen Sie doch bitte etwas über sich. Bakın erzählen von'la da kullanılıyor, über'le de kullanılıyor. Kendisi demek bu. Lütfen biraz kendinizden bahsedin. Woher kommt denn Ihr Interesse an Fremdsprachen? Bakın Interesse an bir şeye ilgisinin olması. Yani nereden geliyor sizin ilginiz yabancı dillere? Devam. Also, ich bin ja zweisprachig aufgewachsen. Ich bin in Deutschland aufgewachsen. Ich bin in der Türkei aufgewachsen. Ben Türkiye'de büyüdüm. Bu da ne diyor? Ich bin ja zweisprachig ausgewachsen. Yani aufgewachsen. Ee, iki dilli büyüdüm. Buradaki ya ne?
Belirtiyor böyle, vurgu yapıyor ona yani. Ben iki dilli büyüdüm zaten. Zaten gibi bir şey bu aslında. Zaten. Zaten iki dilli büyüdüm. Meine Mutter ist Spanierin. Benim annem İspanyol. Ve hat von Anfang an. Von Anfang an başından beri demek. En başından beri benimle İspanyolca konuştu. Spanish, Spanish gesprochen. Mit mir, benimle. Şimdi nasıl yapıyorduk? Mesela ben ile. Bizde öyle bir şey yok. Kim ile, ben ile, sen ile, o ile diyoruz ya, onunla. Şimdi burada mesela benimle neden im geliyor onu bilmiyorum. Ben ile. Ben ile derken biz ne yapıyoruz? İle ve ben şahıs zamirini kullanıyoruz. Burada ise mit ile her zaman datif yaptığı için iş kişisinin datifini kullanıyoruz. Mir. Bu seninle demek için du kişisinin datifini kullanıyoruz. Dir oluyor. Mit dir olur o zaman. Okey? Devam. Während meiner Kindergartenzeit haben wir sogar zwei Jahre in Barcelona gelebt. Während ne yapar? Bir prepozisyondur. Boyunca. Yani boyunca değil de süresince. Ne yapar? Genitiv yapar. Während meiner Kindergartenzeit. Kindergartenzeit, die Kindergartenzeit. Ee, anaokulu zamanı. Anaokulu zamanı süresince meiner oldu. Die e, genitivde ne oluyordu? Der oluyordu. Dolayısıyla bu da mein, meiner oldu. Benim anaokulu zamanım boyunca haben in Barcelona gelebt. Haben wir in Barcelona gelebt. Biz Barcelona'da yaşadık diyor. Hatta iki yıl Barcelona'da yaşadık diyor. Şurada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Önde bir böyle zaman koymuş. Devamında haben wir diyor. Wir haben demiyor. Ama konuşurken şöyle deseniz de olur. Während meiner Kindergartenzeit, also wir haben sogar zwei Jahre in Barcelona gelebt deseniz de olur. Okay? Devam. Später dann, als wir wieder in Deutschland waren, ist meine Familie oft ins Ausland gereist. Ist gereist. Bakın bu da geçmiş. Waren da geçmiş. Später dann, daha sonrasında, als wir wieder in Deutschland waren, biz tekrar Almanya'da olduğumuzda, als, als ich Kind war, çocukken, çocuk olduğumda gibi. Ist meine Familie oft ins Ausland gereist. Her zaman yurt dışına seyahat etti benim ailem. Okey? Sık sık. Her zaman değil de sık sık. Ins Ausland. In das Ausland demek bu. Yurt dışı, das Ausland. Ee, burada reisen fiili hareket bildirdiği için in akuzatif yapıyor. In das Ausland gereist. Devam.
So habe ich mich schon sehr früh für andere Länder und Kulturen interessiert. Böylece habe ich mich interessiert. İlgilendim, ilgi duydum. Sich interessieren für. Ne için? Diğer e, ülkeler ve kültürlere schon sehr früh. Çok erkenden ilgi duydum diyor. Mir war damals schon klar. Bana çok açıktı o zamanlar. Mir war damals schon klar. Bana çok açıktı o zamanlar. Ee, mesela başka bir şey söyleyelim buna benzer. Mir wurde gesagt. Bana dendi ki dass diye devam edebiliriz. Mir wurde gesagt. Geçmiş pasif. Yani Präteritumla yapılan pasif. Mir wurde gesagt gibi. Mir war damals schon klar. Bana o zamanlar açıktı ki dass ich später unbedingt kesinlikle mit Menschen auf der ganzen Welt zu tun haben wollte. Ben ich wollte istiyorum ki kesinlikle daha sonrasında mit Menschen insanlarla nereden auf der ganzen Welt bütün dünyadan insanlarla zu tun haben yapacak bir şeye sahip olmayı istiyorum. Okey? O zamanlar bana belliydi. İleride kesinlikle istiyorum ki bir şeylere sahip olmayı insanlarla bütün dünyadan auf der ganzen Welt. Bakın auf hem akuzatif hem datif yapabilen bir prepozisyon. Burada hareket yok. Dolayısıyla bütün dünyada auf die Welt ne oldu? Der oldu. Datif. Auf der. Datifde sıfatlar ne oluyordu? En ekini alıyordu. Ganzen oldu. Devam. Das hat ja auch gleich geklappt. Çok yakın bir sürede bu işe yaramış, olmuş diyor yani. Das hat geklappt. O oldu. Die Firma hat sie ja direkt nach Kanada geschickt. Firma sizi Kanada'ya göndermiş diyor. Hangi firma? Für die ki onun için siz nach der Ausbildung gearbeitet haben. Sizin e, Ausbildung yaptıktan sonra çalıştığınız, onun için çalıştığınız firma sizi direkt olarak Kanada'ya göndermiş diyor. Was haben Sie dort gemacht? Orada ne yaptınız diyor ve konuşmanın devamı yarın olacak. Bu konuşmanın, e, bu diyaloğun konuşmasını mutlaka yapın. Yaptıysanız bir daha yapın. Tekrar candır. Orada böyle bazı kelimeleri kapatıyorum falan. E, güzel bir uygulama oluyor. Bununla ilgili yorumunuzu da yaparsanız çok mutlu olurum. Lütfen gidin o videoyu izleyin. Oraya abone değilseniz abone olun. Buraya da abone değilseniz abone olun. Daha iyi şeyler yapmak istiyorum. Daha fazla şeyler yapmak istiyorum. Bunun için desteğe ihtiyacım var. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.